Çocukların beslenme alışkanlığı kazanmasında mutlu bir başlangıcın hayat boyu sağlıklı yeme alışkanlığı gelişimine yardımcı olduğu, bununla birlikte neyi ne kadar yiyeceğine genellikle çocukların karar verdiği belirtildi. Uzmanlar sofranın savaş veya pazarlık alanı olmadığını, pazarlıkların çözüm değil sıkıntı yaşattığını belirterek öğünlerin bir ceza veya ödül unsuru yerine beslenmede yeni tekniklerin uygulanmasının faydalı olacağını da ifade ediyorlar. Sık rastlanan çocukluk çağı beslenme sorunu ve çözüm tavsiyeleri ise şöyle. Her öğünde istediği besinle birlikte yeni bir besin sunun. Birkaç gün sonra çocuk diğer besini de deneyecektir. Genellikle bu sıkıntı kısa zamanda çözülür. Her öğünde ekmek, sandviç, meyve gibi çocukların sevdiği besinleri sofrada bulundurun. Teşvik edici olun. Ancak çocuk sunulanı yemezse aç kalacağından da korkmayın. Televizyonu kapatın. Televizyon aile sohbetini ve çocuğun beslenmesini mutlaka etkiler. Yemek ailenin bir araya geldiği özel bir zaman, televizyon saati ise eğlence zamandır. Çocuğun sadece kendi istediğini yemesine izin vermeyin. Masadaki diğer besinleri yemesini de isteyin. Eğer uyumlu davranmazsa odasına gitmesini veya masadan kalkmasını sağlayın ve bir sonraki öğüne kadar herhangi bir şey yemesine izin vermeyin. Yeni besinler sunmaya devam edin. Ancak zorlamayın. Yeni tatlar denemeye hazır olması zaman alabilir.